Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz otuz sekizinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim ama tek cümle olarak söyleyeyim. Arkadaşlar, daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilmek için bu videoları paylaşan herkesten Allah razı olsun diyorum. Evet, başlayalım. Eûzü Besmele'yi biraz daha e, hızlı geçeceğim. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. iki yüz otuz sekizinci sayfa. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Neden? Kural neydi? Mim, mim harfi ve nun harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Felemmâ semi'at at a boğazdan semi'at bi mekrihinne. Bakın mutlaka tutuyoruz. Şeddeli nun var. Ee, devam edelim. Er selet derken bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunuyor burada. Ama elif harfi ince. Er, er, selet ileyhinne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Devam edelim. Ve er boğazdan ve ertedet lehunne. Mutlaka tutuyoruz. Unutmayın nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Lehunne mütteke evve derken bakın tenvinden sonra v gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Mütteke evve atet külle vahidetim mi derken yine bakın tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Burada da arkadaşlar bakın cezim nunundan sonra h geldiği için ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani n'yi söylüyoruz. Vahidetim minhunne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Devam edelim. Minhunne sikkine ve derken tenvinden sonra v geldiği için idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Minhunne sikkine ve kâleti ve kâletih boğazdan tih rocu derken C harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Rocu aleyhin, bakın A boğazdan <coughs> şeddeli nun var son harf olarak. Hafif bir e, tutma yaparaktan duruyoruz arkadaşlar. Aleyhin, hin bu şekilde. Şeddeli mim var, mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Felemme ra'eynehu. Hü'de bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Sadece bir elif miktar uzatıyoruz. Hadrosunda okuduğumuz için. Ra'eynehu ekber. Bakın ra harfi <clears throat> cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Ber, ne, hü. Hü burada uzatıyor bir elif miktarı. Neden? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Yani kuralı unutmayın. Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılırdı. Nehü ve yada'ne eydiyehunne. Şeddeli nun var. Mutlaka <coughs> mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Devam edelim. Ve kulne haşe, ha boğazdan haşe lillahi. Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf olan şu başındaki lam harfinin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Lillahi ma haza, z peltek ve ince. Beşera. Bakın son harf iki üstünü almış. Ayet veya durak sonunda son harf iki üstünü almışsa nasıl duruyorduk? Üstünün biri iptal. Tek üstün kalıyor. O tek üstünde bir elif uzatıyoruz. Beşera bu şekilde. Devam edelim. Cezimli nundan sonra H geldiği için burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. İn. Direkt. Yani neyi söylüyoruz? İn, h, z, z peltek ve ince. Uzun metten sonra uzun <coughs> uzun elif geldiği için burada meddi munfasıl var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Şey, e, bir, sadece bir elif uzatıyoruz. Öyle devam ediyoruz. İn, h, z, illa, la bir elif uzatıyor. Hatırlayın, pratik bir bilgi söylemiştim. Neydi o pratik bilgi? Lam elif harfi bir tane hareke alırsa bir elif uzatılır. Bakın lam elifin sadece üstünü var. Ee, yani şedde bir hareket değildir. Dolayısıyla bir elif uzatıyor. İlla melekün kerim. Bakın burada ihfa var. Ee, ihfa yapacağız. En sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Melekün kerim. Bu şekilde. Devam edelim. Galet fezalikunne derken Z peltek ve ince unutmayın. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Buradaki Z de peltek ve ince. Fezalikunnellezî lumtunneni. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Lüm, e, lümtunneni fi deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. <coughs> Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Burada arkadaşlar medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Fi bu şekilde. Devam edelim. Ve ince D cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve lekad ravettuhu. Bakın burada nadir gelen tecvidlerden biri var. Ne var arkadaşlar? İdgam mütecaniseyn tecvidi var. Şimdi ben burada detaylı anlatmayacağım. Çünkü İdgam mütecaniseyn isimli bir ders yapmıştım. Yani YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında yedi dakikada Kur'an öğren adlı eğitim serisi var. Orada e, sonlara doğru tecvidler kısmında var. Burada sadece okunuşunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu D hiç okunmuyor. T de şeddeli okunuyor. Yani V'yi direkt T'ye bağlıyoruz. T şeddeli. Ravettühü, vettühü bu şekilde. Hü burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Tühü bu şekilde. Ravettühü. Devam edelim. Bakın burada ne var? İdgam misleyn var ve idgam mealgune var. Bunların ikisi birden olduğu için buna, buraya kısaca şöyle deniliyor. İdgam misleyn mealgune tecvidi var deniliyor. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar bir elif tutacağız. An nefsihi festa' boğazdan ta'sam deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Devam edelim. <coughs> Ve le illem derken bakın cezimli nunundan sonra lam geldiği için burada idgamı bila gunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Ee, gunnesiz bir şekilde bağlıyoruz. Yani şu lamı şeddeli okuyoruz. Ve le illem, ille bu şekilde. İllem yef'al ma, uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var.
Sadece bir elif uzatarak e, devam ediyoruz. Ma em ma emuruhu. Hü bir elif uzatıyor. Bir elif miktarı. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Emuruhu. Devam edelim. Leyuscenenne. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Devam edelim. Ve leyekûnemmi derken tenvinden sonra mim geldiği için idgam-ı elgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Nemminas-sâgirîn deyip durduk. En sonunda e, medde arız tecvidi var. <coughs> Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Kâle rabbi sic, sic derken C harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Kâle rabbi sicnu ahabbu. Devam edelim. İleyye mimme. Şeddeli mim var, mutlaka bir elif tutuyoruz. D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. İleyye mimme yed'uneni ileyh deyip durduk. Burada medilin tecvidi var. Medilin e, ne yapıyoruz? E, yani uzun anlatmayacağım çünkü Medilin isimli bir ders yapmıştım. Sadece şunu söyleyeyim. Y'nin üzerinde iki elif miktar kaydırıyoruz. Son harfte cezimli oluyor. İleyh bu şekilde. Devam edelim. Ve ince lam elif harfi burada bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Pratik bilgiyi unutmayın. Lam elif harfi bir tanecik hareket alırsa bir elif uzatılırdı. Yani bakın burada sadece üstün var. Yani şedde bir hareket değildir arkadaşlar. Dolayısıyla tek harekesi var. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. Ve illa tas. Bakın T ince sat kalın. <coughs> Tasrif anni. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Keydehünne els bü. Bakın E ince sat kalın. Els, els bü. Devam edelim. İleyhinne şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve ekümminel derken bakın burada idgam mealgune var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve ekümminel cahilin deyip durduk. En sonunda <coughs> medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Festecebe lehü, bir elif uzatıyor. Hü, yani kuralı unutmayın. Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılır. Lehü rabbühü. Bakın burada aynı şekilde az önce olduğu gibi öncesindeki harf harekeli olduğu için uzatıyor. Rabbühü fesarafe anhu. Bakın ne'den sonra h geldiği için, cezimli nundan sonra h geldiği için ishar tecvidi var. Şu n'yi direkt söylüyoruz. H burada uzatmıyor. <coughs> Çünkü öncesindeki harf <coughs> hareketsiz. Yani e, H'nin öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmazdı. Cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla nunun e, harekesi yok. Anhu. Keydehün. Bakın hafif bir vurgulayarak duruyoruz. Hün bu şekilde. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Hü harfi burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. İnnehu huves semi'ul alim. Bu ayınlar boğazdan olması gerekiyor. Al alim. Burada en sonunda medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz.
Sü peltek ve ince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme bedalehummi derken bakın burada mimle yapılan idgam misleyn var. İdgam misleyn tecvidi var ama mimle yapılmış. Ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Ee, burada da arkadaşlar <coughs> cezim nunundan sonra B geldiği için iklap tecvidi var. Sadece bir elif uzat, şey bir elif miktar tutuyoruz. Lehum min ba'di. Devam edelim. Ma ra'evul ayati leyescununnehu. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Buradaki hü de bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Ne e, leyescununnehu hatta hin. Bir, bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Neden? Çünkü medde arız tecvidi var. Ve hadır usulünde okuyoruz. Devam edelim. Ve dehale ma'ahu sicne derken cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ma'ahu sicne. Devam edelim. Feteyen. Burada medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam, devam edelim. Kâle ahaduhuma. Bakın M'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Burada da bakın uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Burada da uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bunun üçü de arkadaşlar medde munfasıl ve bir elif uzatıyoruz. Sadece, sağ, neden? Çünkü hadrosunda okuduğumuz için. Ahaduhuma inni erani er boğazdan e'siru hamra ha boğazdan hamra. Bakın son harf iki üstünü almış. Eğer ki son harf iki üstünü alırsa nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Hamra bu şekilde. Ve kâlel âharu. E bir elif uzatıyor. Ha boğazdan. E, şeddeli nun var mutlaka <coughs> mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Âharu inni. Bakın burada da uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. İnni erani. Burada da şedde, e, ce, uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Erani ahmilu fevka ra'si. Bakın cezmeli elif, cezmeli elif böyle hafif bir vurgulanarak okunuyor. Ra'si, hub, hub boğazdan B cezmi aldığı için kalkale tecvidi var. Hub, zen, zen de bakın Z keskin tenvinden sonra T geldiği için ihfa var burada da. Hub, hub, zen te'külü dayru min. Bakın burada da cezim nunundan sonra H geldiği için ishar var. E, direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz? Son harfte cezimli oluyor. Min. Min. Bu şekilde. Nebbi'ne. Bakın cezimli elif var. Nebbi'ne bi te'vilih. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnne nerake minel muhsinin. En sonunda meddarız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Kâle la. La bir elif uzatıyor. Pratik bilgiyi unutmayın. Lam elif harfi bir tane hareket alırsa bir elif uzatılır. La ye'ti. Bakın cezimli elif var. Dikkat edin. Ye'ti küme da'amun derken tenvin, tenvinden sonra T gelmiş. İhfa tecvidi var. Da'amun Bakın ra harfi cezimli. <coughs> Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ama tü ince. Tür, tür, zeka, z keskin. Tür, zekanihi. Hi burada bakın uzun metten sonra uzun elif geldiği için e, ne var? Medde munfasıl var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Nihi, illa, la bir elif uzatıyor. Nebbe tüküme. Bakın cezimli elif var. Dikkat edin. Nebbe tüküme bi te'vilihi kab derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Kable en ye derken bakın burada ilk önce idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Cezimli elife de dikkat. En ye tiyeküme bu şekilde. Z peltek ve ince. Zaliküme mimme. Şeddeli mim ve nun harfini mutlaka bir elif tutuyoruz. Burada da bakın tutuyoruz. Mimme allemeni rabbi. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bakın çeker var altında. <coughs> Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnni teraktu millete kavmi mille. Bakın tenvinden sonra lam geldiği için idgam bila gunne var. Ne yapıyoruz? Gunnesiz şekilde bağlıyoruz. Yani şu L'yi şeddeli okuyoruz. Kavmille. La da bir elif uzatıyor. Çünkü lam elifin tek bir harekesi var. Kavmille yu'minune billahi. Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani alttan giriş yapılıyor Allah lafzına. Billahi ve hum bi derken bu, bakın burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Bir elif miktar tutuyoruz. Ve hum bil ahireti hı boğazdan ahiretihum kafirun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.